Bizim kadınlar. Dumana salar tüten ocağında, derdini, hüznünü bizim kadınlar. Bir eşikte, bir beşikte, bir de kucağında uğraşır çocuklarla bizim kadınlar. Saçı süpürgedir evlat uğruna, bir lokma, bir yuva, bir tat uğruna, namusla geçecek hayat uğruna çeker koca derdini bizim kadınlar. Güneşin bağrında tarla kazarken, abı hayattır teri sinesinde. Bırakır kazmasını bebek ağlarken, emzirir bir ağacın gölgesinde. Kuru ekmek çökelek ayranı olsun. Canından canı, kanından kanı olsun. Hayatı ıstıraptan bir anı olsun, olsun yüksünmez bizim kadınlar. Ölene denk gözetir büyük hatırın, hiç bozulsun istemez ağızın tadın. Gurbet elden gelecek iki satırın, sürer hasret sefasını bizim kadınlar. Nasırlı ellerle okşar yavrucağını, kor üstüne oturtur sac ayağını, özlese de hasretle baba ocağını, bağrına taş basar bizim kadınlar. Neşesini paylaşır seninle doya doya, kederini yesini yüreğinde saklarken, kışın gergef gibi işler elinde oya, gül yüzünde tel tel zülüfleri sarkarken. Yüreği pare pare yanar kavrulur, gelinlik kızları yiğit askeri olur. Bir ömür boyu özler yorulur, öf bile demez bizim kadınlar. Ana kadın, bacı kadın, nine eş kadın, ay kadın, yıldız kadın, güneş kadın, bal kadın, baldız kadın, kardeş kadın, şehitler anasıdır bizim kadınlar.